Merhaba, ben Derya. Antalya'da yaşayan 19 yaşında genç bir kızdım. Günlerden bir gün evde olmadığım sırada tüm ailem soba gazı zehirlenmesinden hayatlarını kaybettiler. Bu üzücü olaydan sonra hayatım tamamen darmadağın olmuştu. Amcam ve yengem köyden gelip cenazeden sonra 15 gün kadar yanımda kaldılar. Ancak artık evlerine dönmeleri gerekiyordu. Aile büyükleriyle toplantı yaptılar ve beni de köye götürmeye karar verdiler. Çünkü yaşadığımız ev kiraydı. Büyük şehirde tek başıma ne kalabilirdim ne de çalışıp evi geçindirebilirdim. O yüzden köye gitmem şarttı. Ertesi gün yanıma alacağım eşyaları ayırdım ve kalanını spotçuya satıp evime veda ettim. Amcam, yengem ve ben köye döndük. Birkaç gün amcamlarda kalıp sonra babama dedemden kalan ufak köy evine yerleşecektim. Bu fikrimi köye varır varmaz amcamlara söyledim. Ancak kendileri karşı çıktılar. Ne kadar onların yanında kalmam için beni ikna etmeye çalışsalar da bunu başaramadılar. Onları çok iyi anlıyordum. Kız başıma köyde bir evde kalmak zordu. Ancak bunu yapmak zorundaydım. Çünkü amcamın oğlu Hıdır bana çocukluktan beri aşıktı ve onunla aynı evde kalmak istemiyordum. O gün kahvaltımı yapar yapmaz babamların yıllardır uğramadığı köy evine gittim. Ev ahşaptan ve çok eskiydi. Eşyalar yılların yorgunluğunu tüm netliği ile üzerinde taşıyordu. Vakit kaybetmeden evde temizliğe koyuldum. Temizliğe başlarken kendi kendime bu evi süpürmek 3 gün sürer desem de 4-5 saatte her yeri tertemiz hale getirmiştim. Temizliğin bitmesiyle oturma odasına geçtim. Kendimi koltuğa attım ve derin bir oh çektim. Artık yeni hayatım burasıydı. Ailemi kaybetmemin acısını burada dimdik ayakta durarak atacaktım. Etrafı şöyle bir süzdüm ve burası benim yeni evim dedim. Kendi kendime planlar yapmaya başladım. Yarın sabah erkenden bahçeyi otlardan arındırıp kasabadan fideler sipariş edecektim. Burada ailemden kalan birazcık parayla yaşamaya çalışacaktım. Hava kararmadan amcamlara gidip eşyalarımı aldım. Kendilerine teşekkür edip beklemeden evden çıktım. Hızla yeni evime eşyalarımı getirip yerleştim. Bir yandan içimde bir hüzün varken bir yandan da amcamın oğlu Hıdır'la karşılaşmamış olmanın mutluluğu içindeydim. Evime girdim ve eşyalarımı odaya yerleştirdim. Artık hava yavaş yavaş kararıyordu. Evin elektriği yıllardır kapalı olduğundan bir süreliğine aydınlatmamı gaz lambasıyla karşılayacaktım. Hem üzerimdeki yorgunluğu atmak hem de yeni evime alışmak adına gaz lambamı yaktım ve bahçeye birer masa sandalye attım.
Yanıma da semaverimi kurdum ve güzel bir çay demledim. Karanlığın içinde, bahçede öylece boş boş oturup kafamı dinliyordum. Kendi kendime ailemin ölümünü, bundan sonra bana ne olacağını, neler yapmam gerektiğini sorguluyordum. Etraf tamamen karanlıktı ve sadece cırcır böceklerinin sesini duyuyordum. Canım çok sıkılıyordu. Evde televizyon olsa en azından biraz onunla vakit geçirir uyurdum. Elime aldığım çubukla bir yandan oynuyor, bir yandan da derin düşüncelere dalıyordum. O sırada evin içinden ufak bir patırtı duydum. Kendi kendime sesli bir şekilde "Kahretsin, şimdi de farelerle uğraşacağım" dedim. Kapı girişinde duran sopayı elime aldım ve eve girdim. Sesin hangi odadan geldiğini bulmaya çalışıyordum. Oturma odası ve yatak odasında hiçbir şey yoktu. Ardından mutfağa girdiğimde ocağın tepesinde sallanan tencereleri fark ettim. Yaklaştım ve iyice inceledim. Buradan ne bir fare ne de bir kedi geçemezdi. Ya rüzgardan dolayı tencereler sallanıp birbirine vurdu ya da evin içine yarasa girmiş olabilir. Ancak etrafta hayvan namına hiçbir iz yoktu. Tam tekrar bahçeye çıkacağım sırada dış kapı gözümün önünde sertçe kapandı. Ama bu imkansızdı. Ne bir rüzgar ne de bir ceryan yoktu. İçimi korku sarmış ve tüylerim diken diken olmaya başlamıştı. Evde garip şeyler oluyordu. Dayanamadım ve hızla oturma odasına kaçıp kapıyı kapattım. Gaz lambamı televizyonun üzerine koydum ve koltuğa geçip dizlerimi karnıma çekerek oturdum. Korkuyordum ve ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Gecenin karanlığında o vaziyette tek başıma saatlerce oturup kaldım. Etraftan ses seda gelmiyordu. Ancak benim içimi saran korku yüzünden hiçbir yere hareket edemiyordum. Bir süre daha bekleyip kendimi iyi hissedince oturma odasına girip yatmayı planlıyordum. Ancak o sırada gaz lambasının gazı bitmiş olacak ki ışık söndü ve etrafı zifiri bir karanlık buladı. Cebimdeki tuşlu telefonun el feneri olmadığından içeri gidip lambanın gazını doldurmam da imkansızdı. İçimdeki korku iyice büyüyordu. O sırada koridordan iki defa tık tık diye bir ses geldi. Hemen kafamı dizlerime gömüp dizlerime kapandım. Artık titriyor ve ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Bir süre sonra odamın kapısı büyük bir gıcırtıyla yarıya kadar açıldı. Sessizce ağlamaya başlıyordum. Korkudan gözlerimi o kadar çok sıkarak kapatmıştım ki bir anda başıma ağrılar girmeye başladı. Kapı açıldı ama hiçbir ayak sesi duyulmuyordu. Çaresizliğin en kötü halini yaşıyordum.
Şu anda ne oluyor? Başıma ne gelecek? Bu sesin sahibi kim? Kapılar neden açılıp kapanıyor diye kafamda bin bir türlü soru işaretleri barındırıyordum. Kapının önünden sanki biri çuval sürüyormuş gibi bir ses geldi. Artık işim bitmişti derken dış kapının yumruklandığını duydum ve irkildim. Olduğum yerde kilitlenmiştim. Dış kapı tekrar tıklandı ve dışarıdan bana Derya diye seslenildiğini fark ettim. Bu genç bir erkek sesiydi. Hemen arkamdaki perdeyi aralayıp camı açtım. Dışarıda genç bir adam vardı. Bana baktı ve elindeki torbayı havaya kaldırarak "Derya, sana annem yemek gönderdi" dedi. Bu kuzenim Hıdır olmalıydı. Hıdır öyle bir zamanda gelmişti ki Hızır olmuştu. Hemen odadan çıktım ve dış kapıyı açtım. Genç adam bana bakıp gülümsedi ve "Maşallah Derya, çok değişmişsin" dedi. Ben de ona gülümsedim ve "Hıdır, sen misin" dedim. Başını salladı ve "Evet" dedi. Ardından torbayı uzatıp bana verdi ve "Hadi iyi akşamlar" deyip arkasını döndü. Hemen kendisine seslendim. "Gel oturalım biraz" dedim. Hıdır biraz şaşırdı ve afalladı. "Olmaz şimdi. Akşam vakti eve girmem doğru değil" dedi. Bu hareketi bende iyice güven sağlamıştı. Yanına gittim ve elinden tutup "Gel hadi" dedim. Hıdır'ı eve aldım. Hıdır bana ışığın yok mu dedi. Ben de ona gaz lambamı açık unuttuğum için karanlıkta kaldığımı söyledim. Ardından mutfağa geçip gazı doldurduk. Artık bir ışığım vardı. Oturma odasına geçtiğimizde Hıdır şok oldu. Bana döndü ve "Derya, duvara neden bunu yaptın" dedi. Ne demek istediğini anlamadım ve odaya girdiğimde ben de şok oldum. Odanın içine girdiğimde duvarda kırmızı yazılarla Arapça bir şeyler yazdığını gördüm. Çok korkmuştum. Hıdır'a döndüm ve bunu benim yazmadığımı söyledim. Hıdır da nasıl bir işin içinde olduğuna anlam veremiyordu. Hıdır'ı bahçeye aldım. Çayın altını tekrar yaktım ve evde yaşadığım tüm olayları Hıdır'a anlattım. Hıdır da bu durumun evin yıllardır terk edilmiş olmasından dolayı cinlerin sahiplenebildiğinden olacağını düşündü. Hıdır'la bu konuda biraz sohbet ettik ve gitmek için müsaade istedi. Ancak ben buna izin vermedim. Gitmeyip benimle kalması için resmen yalvardım. Hıdır bunun yanlış olduğunu ne kadar savunsa da benim yalvarışlarıma kayıtsız kalamadı ve kabul etti. Şükürler olsun, bugün yalnız kalmayacaktım. Oturma odasına geçtik. Karşılıklı duran iki kanepeye yattık. Hıdır'ın eski halinden eser yoktu. O çok dürüst ve namuslu bir adam olmuştu. Bu yüzden rahatlıkla uyuyakaldım. Ta ki sabah ezanına yakın bir saate kadar. Uyurken sağa sola doğru dönmeye çalıştığımda beni bir şeyin engellemesiyle uykumdan uyandım. Gözlerimi açtığımda Hıdır hemen yanımda uyuyordu. Panikledim ve hemen ayağa kalktım.
Şok olmuştum. İkimiz de aynı koltukta uyuyorduk. Irz düşmanı kim bilir ben uyurken bana neler yapmıştı. Oysa ki ben onu evime en temiz duygularımla almıştım. Hıdır'ın suratına okkalı bir tokat yapıştırdım. Hıdır ne olduğunu anlamadan ikinci bir tokat daha attım. Irz düşmanı diye bağırdım. Hıdır sanki olaydan hiç haberi yokmuş gibi uyandı. O da şok içindeydi. Ardından evden çıkıp bağıra bağıra amcamların kapısına dayandım. Amcam ve yengem uykusundan yeni kalkmış. Sesimi duyan birçok köylü ise evinden çıkıp etrafımıza gelmişti. Herkesin içinde Hıdır'ın bana tecavüz ettiğini söyledim. Köylüler öfkelendi ve arkamdan koşarak gelen Hıdır'a bir anda saldırdılar. Hıdır o kalabalığın arasında öldüresiye dövülüyordu. Amcam da duruma öfkelenmiş olacak ki o da Hıdır'a vuruyordu. Hıdır bir süre köylülerden öldüresiye dayak yedi. O gün sabaha kadar köylü ayaktaydı. Hıdır'a o kadar öfkeliydim ki köylülere her şeyi anlattım. Beni gece korkuttuğunu, ardından yemek bırakıyormuş gibi kapıma geldiğini, beni korumak için evimde kaldığını ve bana tecavüz ettiğini herkese anlattım. Hatta onun benden daha uzak durması için insanlara beni dövdüğünü bile söyledim. Köylülere iyice galeyana getirip evime doğru yol aldım. Genç, ailesini kaybetmiş, yapayalnız genç bir kızın namusuyla oynamak, hele ki kardeşi gibi bir insana bunu yapmak adilikti. Zaten çocukken de sürekli yanımda gezer ve beni korumaya çalışırdı. O zamandan beri bana takıntılıydı. Bir de evime ilk geldiğinde bana namuslu erkek ayakları yapması da ayrı bir şerefsizlikti. Evime geldim ve koltuğa oturup hüngür hüngür ağlamaya başladım. O sırada kapı çaldı. Hemen gözyaşlarımı sildim ve kapıyı açtım. Karşımda çok yaşlı, tonton bir nine vardı. Bana baktı ve gülümsedi. Ardından, "Ağlama güzel kızım, ben sana yardım etmeye geldim. Tanrı misafiri kabul eder misin?" dedi. Hemen içeri buyur ettim. Oturma odasına geçip koltuğa oturduk. Yaşlı kadına döndüm ve "Buyur teyze" dedim. Yaşlı kadın kafa sallayıp, "Evladım, ben de senin gibi genç kızken ailemi kaybettim. Bu köyde yıllardır yalnız yaşıyorum. Sana yardım etmeye geldim. Bu Hıdır denen ahlaksız seni önce korkutup sonra da koruyarak kendine aşık edebilmek için bir büyü yaptı. Kısa bir süreliğine cinler seni korkutacak. Hepsi bu. Gece kapın çalacak. Cinlerden biri çocuk kılığında sana gözükecek. İnsana fazla benzemeyen garip bir şey ama korkma. Onu evine al, karnını doyur ve Hıdır'ı sevdiğinden, onunla evleneceğinden bahset. Cinler senin Hıdır'a aşık olduğunu duyunca görevlerinin tamamlandığını düşünüp peşini bırakacaklar dedi. Şok olmuştum.
Teyze, ne cini, ne çocuğu, emin misin dedim. Kadın kafasını salladı ve bu gece kapına gelen çocuktan sonra bana inanacaksın. Dediklerimi unutma ve uygula dedi. Ardından müsaade isteyip gitti. İçim içimi yiyordu. Geceyi nasıl edecektim? Zaman geçmesi için duvardaki Arapça yazıyı silmeye çalıştım. Ancak ne kadar bastırarak silsem de çıkmıyordu. Belki de kadın haklıydı. Gece saati gelip çattı. Ancak ne gelen vardı ne de bir giden. Yaşlı kadının beni kandırdığını düşünmeye başlamıştım ki saatler sonra kapı çaldı. Kendi kendime işte o an geldi dedim. Kapıyı açtım ve karşımda 9 yaşlarında bir çocuk buldum. Şok geçirdim. Bu çocuk falan değildi. Kafasında saçı olmayan, tüm bedeni bembeyaz, simsiyah gözleri, sivri dişleri ve ağız kenarında kurumuş kanları olan ayakları ters bir şeydi. Korkudan dona kalmıştım. Bana doğru bir adım atıp dişlerini gösterdi ve garip bir ses tonuyla "İblisin evladını misafir eder misin?" dedi. Kendi kendime bu ne lan dedim. Korkudan titriyordum. Yaşlı kadın haklıydı. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Kenara çekildim ve içeri buyur ettim. Ancak kapıda bekliyor ve içeri girmiyordu. Aklıma o anda kadının onu doyurmamı söylediği aklıma geldi. Bir tas kabın içine ekmek doğradım ve suyu doldurdum. Koridora çıktığımda öylece bana baktığını fark ettim. Dış kapıya gelip kabı ona doğru uzattım. Hala korkunç gözleriyle bana bakıyordu. Yavaşça yere eğildim ve tası kapının önüne koydum. Ardından kapıyı kapattım. Birkaç dakika oturma odasında karanlıkta oturdum. Daha sonra tekrar kapıyı açtığımda kapıda ne tas ne de cin vardı. Kafayı yemek üzereydim. Bütün bunlar gerçek olamazdı. Kapıyı tekrar kapatıp mutfağa geçtiğimde cine verdiğim tasın masada olduğunu, 4-5 kadar karanlık gölgenin başımda dikildiğini fark ettim. Hemen oturma odasına geçip kapıyı kapattım. Ardından koltuğu kapının önüne sürükleyerek dayadım. O sırada kanepenin altında bir defter buldum. Ufak bir not defteriydi. Gaz lambamı yanıma aldım ve diğer koltuğa oturup sayfaları karıştırmaya başladım. Bu bir çocuğun günlüğüydü. İlk sayfaları sıradan bir çocuğun günlüğü gibi yazılsa da son sayfası beni dehşete düşürmüştü. Günlükte şöyle yazıyordu. Bu sabah mutlu yaşadığımız köyden göç edeceğiz. Buralar eskisi gibi değil artık. Köye gelen yabancı her şeyi kuruttu. Geldiği gün ekinlerimizi çekirge sürüleri bastı. Büyüklerimiz onu köye kabul edince kadınlar doğuramaz oldu. Hayvanlarımız ya uçurumdan atladı ya da kurtlar yedi. Köyde insanların büyüyle bebek doğurmaya çalışması yüzünden onlar hepimize musallat oldular. Büyüyle hamile kalan kadınlar dağlara kaçtı.
Tıpkı yengem gibi. Abim de yengemi bulmak için dağlara çıktı ama bir daha geri dönmedi. Bu köyden gidenler kurtulacak. Kalan birkaç aile ise burada cinler yüzünden kafayı yiyip ölecek. Bu sayfada benim günlüğümün son sayfası olsun yazmış. Dona kalmıştım. Babam bundan bize daha önce hiç bahsetmemişti. O sırada kapının telaşla yumruklandığını fark ettim. Kapıyı açtığımda karşımda Hıdır'ı fark ettim. Nefes nefese kalmıştı. Çok korkuyordum. Hemen kapıyı yüzüne kapatmaya çalıştım ama bir hamlede ayağını oraya sokup kapatmamı engelledi. Ardından kapıyı itip içeri girdi. Namussuz sapık yine evime gelmişti. Ne istiyorsun diye bağırdım. Hıdır telaşla. Bir şey istemiyorum Derya. Köyde her şey tersine döndü. Ben bahçedeyken yaşlı bir kadın seslenip dışarı çağırdı. Bana bu köyde anam babam dahil olmak üzere herkes cinli olduğundan bahsetti. Ne yapmaya çalıştığına anlam veremedim. Bu gece senin cinlerden bir çocuk yaratmak için kurban edileceğini, anamın ve babamın bile gerçek yüzünün ne olduğunu göreceğimi söyledi. Boynunda çocukluktan beri taktığım muskadan bahsetti. Normalde bunu kimse bilemez ama kadın bildi. Muskanın yıllarca beni koruduğunu söyledi. Cinler bin bir şekilde oyunlar yapmışlar. Seni bu köye çekebilmek için ailenin ölümüne sebep olmuşlar. Her şey seni köye getirmek içinmiş. Bana dedi ki bu muska çok koruyucu bir öneme sahipmiş. Eğer bu muskayı sana verirsem sen kurtulacakmışsın ve ben cinlerin hezimetine uğrayacakmışım. Ama muskayı sana vermezsem cinler senin bedeninde kendi ırklarından bir bebek yapacaklarmış. En son dayanamadım ve kadını kapımdan kovdum. Ancak gece vakti kadının dedikleri bir bir gerçekleşmeye başladı. Annem ve babam odalarında, yanlarına gireyim dedim. Elleri ayakları birbirine dolanmış, tersine dönmüş. Köye bir çıktım ki insanların yüzleri değişmiş. Göz bebekleri tamamen kararmış. Ne yapacağımı bilemedim ve bu muskayı sana getirdim dedi. Bir süre ne diyeceğimi bilemedim. O kadın bana gelmiş ve dedikleri çıkmıştı. Bir an kendimi tutamadım ve o kadın senin büyü yaptığından bahsetti. Beni buraya çekmek istediğini söyledi dedim. Hıdır hemen atıldı ve saçmalama, senin saçının teline bile dokunmadım. Ayrıca sana yemin ederim ben senin kanepende değil, sen benim kanepemdeydin. Beni dinlemedin. Haklısın ama sana dokunmadım bile. Şimdi bu muskayı al, ben kendimi feda ediyorum dedi. Muskayı almak istemedim ama önüme atıp gitti. Onun gidişine bakıyordum. Acaba doğru söylüyor mu diye düşünürken çalıların ardından simsiyah gölgeler Hıdır'ı kendilerine çektiler. O an Hıdır'ın acı içinde haykırışlarını duydum ve fenalık geçirdim. Hemen kapıyı kapatıp odama girdim.
Koltuğu tekrar duvara yasladım. Perdeyi sıyırıp dışarı baktığımda evimin etrafında belki yüz, belki binlerce kapkara gölgenin doluşup bana baktıklarını fark ettim. Çok korkmuştum. İlk defa bu kadar korkunç bir olay başımdan geçiyordu. Bir süre sonra dışarıdan uğultuya benzer seslerin içeri geldiğini fark ettim. Hıdır haklıydı. O bana dokunmamıştı bile. Boşu boşuna temiz kalpli bir insanın günahını almıştım. Ayrıca ben ona bunları yaparken o kendini feda etmişti. Hemen verdiği muskayı cebimden çıkardım. Boynuma taktığım anda büyük bir baş dönmesi ve ardından kulak çınlaması hissettim. Bu sırada evimin çevresindeki gölgelerin bir bir dağıldığını fark ettim. Kahraman Hıdır beni canının son anlarına kadar korkusuzca korumuştu. Söyledikleri doğruydu. Artık kurtulmuştum. Cinler ortalıktan kayboluyordu. Arkamı yavaşça döndüğümde duvarda kırmızı renkteki Arapça yazıların altından kanların akarak yüzüldüğünü fark ettim. Baş dönmem ve kulaktaki çınlama çok daha şiddetlenmişti. Daha fazla dayanamadım ve yere kapaklandım. Gözlerimi açtığımda sabah olmuştu. Evden eşyalarımı aldım ve köy meydanına çıktım. Kimsecikler yoktu. Köyün çıkışına kadar elimde çantalarla yürümeye başladım. Yolda yürürken etrafa göz attığımda fark ettim ki bu köyde ne bir ağaç, ne bir meyve, ne bir ekim vardı. Bu topraklar tamamen kurumuştu. Hele ki tarımın çok yaygın olduğu bu şehirde. Köy çıkışından sonra 10 kilometre kadar ana yolda yürüdüm. Ardından gelen ilk otobüsle tekrar Antalya'ya döndüm. Aradan günler, haftalar geçti. Yeni girdiğim iş yerimde bir anda rahatsızlandım ve hastaneye gittim. Doktorlar bana 6 haftalık gebe olduğumu söylediler. Kulaklarıma inanamadım. Bu doğru olamazdı. Doktora bir daha bakmasını istedim. Doktor tekrar baktı ve gebe olduğumu söyledi. O günden sonra çocuğu aldırıp aldırmamayı çok düşündüm. Ancak ne zaman aldırmaya kalksam cinler bana engel oldu. Ben de pes ettim ve kaderime boyun eğdim. 9 ay sonra zorlu bir süreçle çocuğu doğurdum. Cinler daha ben hastane odasındayken çocuğu benden çaldılar ve peşimi bıraktılar. Aradan aylar, yıllar geçti. Bu konu benim hep kafama takılıyordu. İlmi yüksek bir hoca bulup başımdan geçenleri ona anlattım. Hoca bana durumu tüm detaylarıyla anlattı. Bakın hanımefendi, o köyde büyük bir fecinli vakası yaşanmış. Yengeniz gibi birçok kadın yarı insan, yarı cin şeklinde çocuklar doğurmuşlar. Fecinlilerden biri de senin amcanın çocuğu olarak bildiğin Hıdır. O köyde yaşamış herkesin kız evlatlarını, torunlarını ve hatta varsa torununun çocuklarını bir şekilde köye getirerek onlardan da fecinliler doğurtmaya çalışmışlar. Sıra sana gelmiş ve sen de o köyde yarı insan, yarı cin bebeğe gebe kalmışsın.
Cinlere göre o senin bebeğin değil. Bu yüzden onu alıp götürdüler. Senle işlerini hallettikleri için peşini bıraktılar. Fecinliler o kadar kurnaz, o kadar oyuncu varlıklardır ki iki devleti birbirine düşürebilecek şeytanlıklara sahiptirler. Bundan sonraki hayatında çok dikkat et dedi. Demek ki bu fecinli denilen varlıklar normal insanlardan çok daha tehlikeli ve kurnazlardı. Sırf benden bir çocuk dünyaya getirmek için ailemi katlettiler. Onlardan intikam da almam mümkün değil. Bu yüzden o gün kendime bir söz verdim. Allah yolundan asla şaşmayıp her zaman ona sığınacağım. Derya Hanım bu olayları anlatıp babasının günlüğünde kanıt niteliğinde hediye etti. Kendisi 2000 yılında vefat etti. Morgda kaybolan cesedi 2003 yılında babasının terk edilmiş köyünün mezarlığında çürümüş halde bulundu.